Evet.
Şuralara bak.
Şuralarda vardı.
Sen bulduğun gibi göster.
Hadi.
Ben buldum. Evet arkadaşlar az önce şurada bak çiğnemişler üstünü, bak bulduğu şeyi çiğnemiş. Kanka burada bir sürü mü var?
Bak kanka.
Heh.
Bak.
Geller Allah.
Oha, iki tane.
Ben buldum ben.
<laughs>
Hayır bir şey söyleyeceğim. Ben kovamı nereye koydum? Çıkarken bir yere bıraktım da.
Heyecanlandım. Biz
Tamam al.
Aa.
Al sen al al. Al.
Aa. Atıyorum seninkine, dur.
Canşiko gel.
Dur birlikte açın aşkım.
Ya öyle bir şey oluyor ki yani insan mantar toplayacağım diye çıldırıyor.
Heyecandan birbirimizi parçaladık.
Buraya tam bakın.
Şunu da alayım mı lan? Küçük var şurada.
Al abi al. Çürüyor ya.
İlana gel.
Öyle mi? Çürümesin diye al diyorlar bak. Günah boynunuza.
Aşkım şunu bir kessene. Bunun altında var.
Linçlenirsem size yolluyorum.
Geçen önce üstüne bak.
Gel.
Kestin mi?
Kesmedim.
Şunu sen mi açtın? Bu ne? Deli mi bu? Ha deliymiş.
O değil canım.
Elimi sürdüm bir de ya.
Bir şey olmaz. Bakın arkadaşlar.
Sen kes, sen kes. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Bakın. Mis kokulu çıntarlarımız kesilemeye hazır. Tabii kesebiliriz. <laughs>
Bütün pisliği üstümüze atıyor. Allah Allah, ben kovayı niye almadım ya? Ben kovayı almamış mıyım? Atlarken mi bıraktım kovayı?
Gri kelebek.
Mehmet şey bıçağını versene.
Karıcığım. Bak çakımı kaybedersiniz.
Hadi.
Sonra
Sen...
Ama 5 dakikadır çekiyor. <laughs> Tamam sen onu kopar, ben gidiyorum.
Ya kesiyorum kesiyorum tamam.
Kesiyor, bismillah. At kovaya.
Vallahi bir de mormuş.
Üf. Morlu kırmızılı bir şeyli. Onu da kestik.
Ramazan abi az önceki kestiğinin üstüne bak.
Çok güzel. Burada Memoş buldu. Şimdi kesecek. Kes başkan. Yes.
Bir saniye. Gelme de.
Kovaya at bakalım.
Bakalım. Bir tane daha.
Güzel var.
Tabi.
Oo.
Bunların üstü açık olduğu için yağmurdan biraz deforme olmuşlar ama
Hop.
sıkıntı yok.
Başka bulmak. Stop recording. Dinledin mi bunu?
Üstü kenarına basmışım.
Görmedin mi?
<laughs> Teğet geçmiş.
At bakalım. İyi bari. Tam ortasına bassaydın anası ağlardı. Baba. Bir Memoş buluyor.
Bunlar.
Biz böyle geziyoruz. At bakayım kovamıza.
Aa, etli etli ama. Güzel.
Güzel taze. Oğlum biz niye bulamıyoruz lan?
Çünkü
Damla. Kız biz niye bulamıyoruz?
güzel bakmıyorsunuz da o yüzden bence.
Güzel bakan güzel görür. Güzel gören hayatından lezzet alır demiş. İşte.
Annem gidiyor. Bulamıyor. Damla gidiyor bulamıyor. Memoş'la biz buluyoruz. Yani Memoş buluyor. <laughs> Ben varım diye buluyor bence.
Tabii canım, sen İlham perilerini sen eksik etmiyorsun da ondan.
Benim mübarekliğime. Yok ya, ben göremiyorum hiç.
Devam edeyim mi biraz?
Böyle biz mantar topluyorduk Eltim'le. Burası çok yamaçtı. Eltim'i en son burada gördüm. Sonra görmedim bir daha. Ben buradan geri döndüm Müge abla. <laughs> Eltim burada. Hala burada bak. Ben geri dönüyorum şimdi.
Hoşça kal abi.
Elti hakkını helal et. <laughs>
Sen de aklına yani. Buradan inemem zaten ben.
Yuvarlanarak mı ineceksin yoksa?
Yukarı yoldan alırsınız beni.
Senin 8 bölünmüş şekilde aşağıdan alırsın.
Yok ya. Nerede bu mantarlar var?
Bulamıyoruz ya. Bulamıyoruz.
Asabım bozuldu.
Nazara geldik, nazara.
Abi biz bence seninle geldiğimiz için bulamıyoruz.
Ya bilmiyorum. Benimle balığa gidenler de öyle diyor. Sen varsın diye balık tutamıyoruz diyorlar. Sonra bensiz gidiyorlar. Gene tutamıyorlar. Bence benimle alakası yok.
Bu işte bir gariplik. Aşkım.
Sis çöküyor. Kurtlar puslu havayı sever. Hop.
Buldun mu?
Var mı bulan? Ah. Memoş bir daha buldu. Ulan bir biz bulamıyoruz. Annem de bulamadı bugün, yok.
Bence bize çıkmadı.
Eltim gidiyor hala bak. Eltim orada.
Ersin birazdan aşağıya boylayacak.
Elti dikkat et bak ha. Bak şurada kabarıklığa bak.
Hadi bakalım.
Ah, deli olduğunu düşündüğüm için hiç elimi sürmedim, evet. Manyak çıktı. Bu da manyak.
Hem de şöyle.
Eltim şuradan düşüyordu az önce. Ben kurtardım bir kapla.
Ersin deliriyor şu an mantar bulmak için ama yine bir deli.
Mantar yok.
Bak abi de altı sünger gibi sarı olanlar var. Ben ne ara bu kadar... Oo.
Kocaman bulmuş annem. Evet anne, kesebilirsin. Kes. Bismillah.
Bıçağım yok ama.
Olsun. Dibini sen kökünü kırar dikersin oraya.
Aha, buyurun arkadaşlar.
3 mü? 3 tane mi?
3 tane.
Tamam dur bir de dik çekeyim bunu. Dur temizlemeden önce dik çekeyim.
Damla bir görsün. Bak.
Annem 3 tane bulmuş. Evet. Temizliyoruz ve kovamıza atıyoruz. Kökünü kırdın mı anne?
Ha, kıracağım tamam.
Kır bu.
Bakabilirsiniz.
Tamam. Kovana bakayım. Bir tane mi buldun daha önce?
Kavamda 2 tane var.
He, tamam.
Yeni geldik zaten.
Yeni geldik. Biz baktık. Biz pek bir şey bulamadık. Görümcemle biraz bahtsızız galiba.
Ben de deli buldum 500 tane.
Aynen. <laughs> Biz bir deli buluyoruz.
Tamam.
Acayip. Biz de deli buluyoruz kardeşim. Bizde de öyle bir yetenek var.
Bizde akıllı bulma vardı.
Aman anne dikkat et.
Tamam.
Anne çok güzel bulmuşsun ha.
Uçurum uçmayalım. Bir tane de ben buldum. Kırdım attım hatta. Böyle. Çok güzel. Sis çöküyor. Gördüğünüz gibi. Durumlar böyle. Çok fazla yok. Altına üstüne bakacağım. Devam edeceğim. Kovamızı atalım. Devam ediyoruz. Sanki bir tane daha buldum gibi. Şöyle altına da bakacağım. Şöyle. Şöyle bir bak bakayım Memoş. Atayım sana.
Bir saniye. Hani bakayım bir. Akıllı canım bu.
Tamam, ben rengi biraz açık gibi geldi de.
Aynen. Yağmuru çok fazla yiyor ya.
Yemiş yağmuru, yemiş tertemiz olmuş da.
Yediği zaman
Deli bu.
öyle
Böyle tek tek bulmaya başladık. İnşallah yukarıda çıkmıştır. Yukarıya doğru tırmanınca. Şurada açıkta bir şey görüyorum ama belki mantardır. Bir bakacağım.
<laughs> mantar olabilir de.
Ha deli mi akıllı mı bilmiyorum.
Akıllı mı?
Bakacağız. Taşmış. Bak şurada görünüyor Memoş. Yaprak mı o şurada?
Vallahi bilmiyorum.
Gördün mü orada?
Olabilir abi. Demek ki burada yukarılara doğru var. Bakalım.
Kapatmadan bir çıkalım oraya doğru şöyle.
Kaldırıyorum deli. Her gördüğün ufacık kimseyi bile es geçme.
Taşmış lan. <laughs> Evet. Stop recording.
Arasında bir tane var aklında
Sis geliyor. Burada bulmuş Memoş. Aldık. Bıçak getirmeyi unutmuşuz. Ne olur linçlemeyin. Bak kökünü atıyorum. Bak. Attım kökünü, yumdum kökünü. Right. İyice bir tane buldum gibi lan. Bismillah, inşallah deli çıkmaz. Ama değil gibi. Üstünden belli. Çok güzelmiş. Bunu koparmadan şöyle bir bakayım etrafına. Şöyle kabarık kabarık bir yer var mı? Aşağılara bakacağım. Belki aşağısında vardır. Akarına. Güzel.
Bunu kesmek lazım şimdilik. Bıçağım yok. Çıbıkla kökünü batırsak. Neyse elimle yapacağım. Kökünü sonra çıkartacağım. Hop. Üf, çok güzel değil mi? Oo, süper. Kovama atacağım sonra. Bir tane çok güzel buldum. Gördüğünüz gibi çıntar. Namı değer kanlıca mantarı. Dibini bir temizleyeyim bakayım. Üf. Şöyle yapalım. Hı. Attık. Biraz kurtlu gibi de. Dur bakayım şurayı. Kurtlarından bir ayıklayalım. Herhalde sadece lamellere bulaşmamış kurt. İçini yemiş biraz. Ama çok güzel. Devam ediyoruz. Bir vurdum kütülettim, şuradaymış. Çok güzel bir tane taze, bak bu çürük değil. Bunu süper buldum. Acaba yukarısında var mı? Şurada var bir tane deli. Belli deli oldu. Buradan belli. Evet, iyi oldu. Çok hoş oldu. Güzel. Moralim yerine geldi. Akşam oluyor. Dönüş yolunu kaybetmemek için hemen topuklamam lazım. Görüşmek üzere. Bir tane daha varmış. Hop. Oo, bu da kocaman ha. O da kocaman ha. Bakayım bura. Çok güzel. O bir de altı şey, altı renkli. Farklı renkler yani. Hangi renk? Bak elim kadar şöyle avucuma alayım. Avucum kadar. Böyle geze geze bula bula gidiyoruz. İnşallah burada 3-5 tane daha bulurum. Çok güzel. Evet. Sepetimizi atalım. Bak şu ikisi belli kardeş, bunlar aşağılı altlı üstlü buldum. Biri buradaydı, biri şuradaydı. Belki yukarıya doğru birkaç tane daha vardır. Bakacağız. Bakacağız. Bir tane daha buldum. Bunu da sepete atıyorum. Bu da güzel. Taze. Bizimkiler uzaklaştı galiba. Sesleri çıkmıyor. Hadi bakalım. İnşallah tersine gitmiyorumdur. Burada bir şişiklik var. Bir bakalım hep beraber. Deli çıktı. Şurası şişik. Bakalım. Deli çıktı. Burası şişik. Bakalım. Bismillah. Deli çıktı. Sonra buralar kazılmış. Burada yok. Şişik yerlere bakacağız. Şurası şişik. Burada bir şey yok. Başka şişik yer. Hadi oğlum şişik yer. Yok. Buradan akıllı bir şey bulamadık.
Yok bir şey. Stop recording. Bu nasıl bir mantar Allah'ını seversen, şuna bak. Anam. Keşke bu da iyiyse. Çok değişik. Iy. Karanlık oldu. Telefon yanımda değil. Ama saatimde ışık var. Yine de korkuyorum kaybolmaktan. Biraz hızlı hızlı inelim. Çoban köpeği sesleri var. Köpekleri de çok severim. İnerken bu tam şöyle. Ah keşke. İnişi olan bir yere gelirim inşallah. Bir de uçuruma gitmeye, yırmağa gitmeye. Ama bir yol daha çıktı karşıma. Yol ikiye ayrılıyor. Acaba sağ yol mu sol yol mu? Bismillah. Evet, buradan yavaşça ineceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Hah. Şu kütüğün başı sağlam değilmiş. Bismillah. Hadi bismillah. Atalım. Evet. İndik buradan. Buradan aşağıda çok fena görünüyor. Karanlık. Hiçbir yere çıkıyormuş gibi değil. Hayvan. Şuradan inelim. Yol aşağıda. Araba sesleri geliyor. Ya ormanın en derininde kaybolurum. <laughs> Sabaha kadar mantar arasın. Tamam. Sabaha kadar mantar ara. Ondan sonra. Oha, koca bir çam devrilmiş. Ano. Oha. Yola insem. Ağaca bak, kocaman. Devrilmiş. Ano, korkunç lan. Korkunç oğlum lan buralar. Umarım buralarda ayı falan yoktur diye tahmin ediyorum. İnşallah.
Ayıyla karşılaşırsam kendimi büyük göstereceğim. Korkutmak için. Ama bir sıkıntı var, ben çok mütevazı bir insanım. Kendimi nasıl büyük göstereceğim ayıya? Şu çama bassam atlasam şuraya. Bismillah. Evet. Atladım. Zıpladım. İniyorum. Devam ediyoruz. Ana beni biri yakaladı. Ağaçmış. Aşağıda görüşürüz. Derede gidiyorum. Oha, yüksek. Yüksek yüksek tepelere vurmuşlar. Mantar yok. Devam. Burada bir şey var gibi. Deli. Ay. Gerçekten kayboldum. Ay. Şimdi ışığa doğru yürüyorum. Karanlık olduğu için. Şuradan gideyim. Hop. Geliyorum. Işığı görüyorum, yoruldum bir dakika. Aileme kavuştum arkadaşlar. Hayır, yarından nöbetçiyim yani. <laughs>
Ay sen
Niye gelmedi? Daha da kayboldu. Çok saçma bir bahane olurdu. <laughs> Hep bunların yüzünden ya.
Tamam geliyoruz. He?
Sizin yüzünüzden. Hava kararına kadar cevap vermediniz.
bu kadar nasıl aşağıya inebilirsin sen?
Ne bileyim Ne bileyim kanki biz senin yol duygunun olmadığını.
Bayağı dümdüz. Ay.
Serseri ödüm patladı.
Yemin ediyorum var ya yüreğimize indirdin ya.
Ya beni kaybetmişsiniz. Sesim aşağıdan geliyor.
Bak biz neredeydik biliyor musun?
Hala beni
Bak
Abi iki aşağı
bekliyorsunuz yukarıya.
neredeydik biliyor musun?
in.
Heh.
Şu gördüğün ağacın son tepesinin ilerisindeydik biz.
Ulan ben de ses uzaklaşıp gidiyor.
Sen bu tarafa inmişsin. Sen bu tarafa inmişsin. Yani öbür tarafa inmen lazımdı sen.
Allah Allah.
Tabii canım, arabalar öbür tarafta, bu tarafta değil ki.
Ben böyle gidecektim işte.
<laughs> Hayır manyak.
<laughs>
Vallahi billahi manyaksın sen ya. Böyle gideceksin diyor.
Ha, daha yukarı mı çıkacağız bir de?
Evet. İki şey inmişsin.
Aa, ben çok iyi kaybolmuşum.
Oğlum vallahi var ya sesini alamasaydık yani direkt.
Beni yarın itfaiye, arama kurtarma, akut, jandarma, polis, çocuk şube.
Bulamadım arkadaşlar.
<laughs>
Gece Başımıza iç açıyor
Herkes beni arayacak.
Allah'tan sesini aldık yani. Orada sıkıntı.
Ulan sesimi aldınız da aşağı niye gelmiyorsunuz? Allah Allah. Sanki onlar kaybolmuş.
Hayır. Sesini aldıktan sonra dedik hani zaten sen dur.
Heh.
Biz aşağı inelim. Daha da alamasaydık.
Sesin de çok şey derinden geliyor, anlaşılmıyor dediği.
Duygusal bir insan olduğum içindir.
Hatta dedim ki başkası mı acaba karşıda köpek sesi de geliyor.
Sen duygusalı biraz sonra göreceğim, merak etme.
<laughs>
Ablam ağzında iyi güzel gibi. Ya ölümü patlattı.
Oğlum çok yoruldum lan. Ya kocaman ağaç devrilmiş. Üstlerinden atladım. Ayılarla güreştim. Hiç kamyoncuya denk gelmedim. Oy.
Dedim ki ulan daha mı?
Şimdi büyük buluşma yapacağız. Duygusal bir kavuşma.
Çok duygusal olmayacak eminim.
Hanife zopayı hazırlamış mıdır?
Sen ne biçim bir insan ayrılıyor?
Stop recording, ben şunlara bir kızayım.
Bir tane buldum dedi ya. Dedim ben herhalde onu bulup geriye gelecek.
Bakıyorlar ya. Eniştemizi kaybediyorduk. Demezler de.
Eltim! Ah Eltim.
Karıcığım.
Yemin ederim şu yaşadığımız olay.
Abanozdan çıkıyordum karıcığım. Ah muhardan çıka yazdım.
Yarın abanozdan bulurduk seni.
Ben senin <coughs> böyle yön duygun iyi olmadığını bilsem salmazdım.
Ne alakası var ya? Dağın tepesinde tavaf etmişiz.
Sen oğlum
Haberim yok.
Aşkım bekliyorum.
araba öbür tarafta.
Geliyorum babacığım. Buldum seni. Oha daha çok var. Hanife'nin ışığını gördüm.
Ramazan abi.
Işığa doğru yürüyorum.
Işığı var.
Oh.
Senin bizden
Aşkım söyle. Denize düştüğümde bir korkmuştun. Şimdi mi daha çok korktun o zaman mı?
Şimdi daha çok korktum.
Lan oğlum ne olacak sanki?
Oğlum denizden çıkarsın, yüzme biliyorsun.
Ee,
Burada orman, her yer orman.
ayı yok, bir şey yok. Kurt.
Ayı mı yok? Ali Mirza diyor ya babamı aslanlar yerse.
Baba bir şey demek istiyorum.
Heh.
Aşkım Allah'ını seversen ya.
Bir daha gelirken telsiz al.
Bir, telsiz alacaksın.
Evet.
İki, hiçbir yere ayrılmak yok. Üç, bizsiz bir yere gitmek yok. Sen bu asfaltı atlarken anlamadın mı?
tepe var ya. O tepenin
Yangın asfaltı.
Heh.
arkasındaydık.
İşte benim arkasında.
Aynen.
Bu adamlar bir daha seni bir yere <laughs> getirmeyecek, onu anladım.
Sen şu gördüğümüz yerin
Yanlış bir şey mi söyle?
Ha?
bir tık daha arkasında.
Yo doğru söyledin. Bir dahaki sefere telsiz getireceğiz. Ben de aşağıda onu diyordum. Oy. Telsiz aldık, süs diye kullanıyoruz.
Telsiz kaç kilometre
Anne
10
şeyi var?
çevirebilirim.
kilometre de hay ağaçlardan çekmiyor.
Şu düzde çeker ya. Yüksekte çeker.
Baba,
Ağaçlardan çekmiyor.
Telefonla arayayım abi, telefonunu.
baba işte göstereyim asfalt.
Telefon.
Baba asfaltı göstereyim bak.
Telefonun da şarjı yok.
Heh.
Aşkım bu asfaltı atladın, nasıl bilemedin?
Bak bak.
Aşkım.
Baba baba.
Ben dedim ki bu kadar yakın değildik.
Baba bak işte asfalt.
Bir aşağıda sandım. Aşağı indim baktım yol çok kötü. Dedim bir aşağıda inecektim de siz bağırınca inmedim.
Baba.
Manyak.
Zaten bir aşağıda insen duyamazdık seni muhtemelen.
Ver onu, ver telefonu ver. Allah korusun vallahi.
Ben o zaman nereye inmiş olurdum? Anamura mı inmiş olurdum?
İnerdin anam burada, biz ne yapardık acaba?
Ya ben yarın nöbetçiyim, ondan korktum. Yoksa ne olacak bu dağda bir gece geçirirsin.
Bir şey diyeceğim baba. Ya ama seni beklerken ben çok ağladım.
Özür dilerim oğlum ya. Sen niye korkutuyorsunuz?
Ağladı çocuk, korktu. Niye mi korkutuyoruz?
Oğlum biz bile altımıza
Tövbe ya Rabbim ya Resulallah.
<laughs> Çaktırmadan gelseniz ya.
Biz çocuğu korkuttuk mu yoksa sen ses vermedin?
Baba, baba basabilir miyim mantarcıkları?
Kaç kez çağırdık. Burada öbür
Az bulmuşsun.
Dur, ışık tut. Aa, ben kamerayı ters çevirmişim. Düz çevirdim sanıyorum.
Ramazan abi tamamen sırttayız ya. Bu tarafa inecekken bu tarafa.
Evet.
Allah.
Ne bir aşağısı ya?
Anne ben bir aşağıda inecektim.
Şunu Ramazan abine bir ver.
Bir kararsız kaldım. Tam karar verseydim aşağı gidecektim.
Şunu al da Ramazan'a bir ver.
Yemesin,
Duman niye böyle?
Dur ya, mantardan önce dur bir su içsin adam.
dur yemez o şimdi.
Hoş. Bir su verin bakayım.
Adamla böyle aşağı mı gitmiş?
Susadım ben de.
Bir aşağı inmiş, oradan da bir daha aşağı inmiş.
Dayı önce bana su verebilir misin?
Yer seni çocuğum.
Obo.
Al dayıcım.
Nasıl indin oğlum sen? Kurtlar kuşlar.
Dayıcım çok dolu, çok dolu.
Dümdüz indim. Çok hızlı indim.
<laughs> Dümdüz indim diyor ya.
Ben çok hızlı indim ha. Herkes aşağıda diye. Böyle hızlıca indim karanlık olmasın diye. İşte tam tersi olmuş.
Anne neyi karıştırmış biliyor musun?
Bismillah.
Tepedeyiz ya.
Allah korusun.
Ha.
Ramazan abi arabaları öbür tarafta sanmış.
Şu karanlıkta nasıl bulacağım abla ya?
Ha.
Böyle geç.
Bu tarafta değil de öbür tarafta.
Al ne hoş. Sağ ol.
Ha.
Biraz daha kararsın.
Yola inmiş, arabada yok bir tane.
Şu tarafa geçelim yürü. Kalk.
İşte aşağıda inmiş. Bir tane daha toprak yol geçmiş. Bir daha aşağı inmiş.
Bir tane.
Anne çıkarken çok çıktık gibiydi kız. Yukarıya doğru. Ben dedim ki bu kadar aşağıda olamaz.
Yok, bundan sonra ayrı gezmek yok.
Gel.
Bu telefonsuz bir yere gitmek de yok.
Telefon olsan olacak çocuğum da.
Doğru, telefon olsun.
Küçük çantama telsizimizi koyalım.
Anne, anneanne.
Ben neyi buldum, nereye bilip nereye tarif
Anneanne bize
Çocuğun
edeceksin?
telsiz getirmedi, kafa lambası yok.
beresini giydir Ramazan.
Bak Hanife.
Tüm bilgileri kafa lambası lazım.
Biz aslında orada yanı başımızdan ayrılmazdık.
Ya
Kız
Burada nasıl ayrıldık?
Arabadayken ben sana dedim baba.
siz Damla'yla öbür yolun sırtın öbür tarafındaki Ramazan abi de alt tarafta değil miydi?
Beni kaybettik, başımız sağ olsun. He?
Hı?
Oradaydı.
Neyini kaybetti?
Sol alt taraftaydı.
Tamam işte.
Beni kaybettik.
aşkım sen niye seslenmiyorsun? Neredesiniz diye.
Kız seslenmiş işte.
Seslendim.
Ama o
Bize ses gelmemiş sırtta olunca. Bak şöyle düşün.
Bunlar hiç ses vermedi. O kadar, ulan tam buradan bağırıyorsunuz, aşağı ses geliyor.
Tam şu
Ben orada bağırıştım yakınken niye sesim duyulmadı? İlginç yani.
ama sırt. Balık sırtını düşün. Biz balık sırtının bir tarafındayız, sen bir tarafında.
Allah Allah.
Sen onu halledin.
Ondan.
hiç duymadık. Sesini duysak mutlaka seslenirdik
He.
Çünkü bak biz
canım.
Ben dedim gıcıklık olsun diye.
Öyle etme, elini alacaksın.
Beni buraya kadar çıkardılar.
Öyle etmezsen ya.
Gıcıklık olsun diye seslenmiyorlar dedim.
Yok abi
yani oğlum.
Karanlık olmadan ineyim dedim.
ya, onun şakası mı olur?
Hızlı hızlı indim. Bu sefer çok inmişim.
Ya biz bak yan yanayız.
<laughs> Hızlı gidince herhalde mesafeyi de şey yapamadım.
Ben ne dedim ki size?
Ya siz ikiniz birisiniz, ikiniz annemle bir geçin ya.
Memoş dedim ben yoldan, hayır yoldan aşağı iniyorum dedim.
Ya bulduydum işte. Ondan sonra ayrıldık biraz baktıydım.
Sen beni aramazsın.
Aa, o gülüm mantar mı?
Evet. Ben bir de bu, sen de biliyorsun geçen seneden ben de biliyorum
Evet.
Aynen.
burayı.
<laughs>
Ya.
Yuvarlandı.
Bak bundan sonra gündüz olsa gene olmaz.
<laughs>
Ayrılma.
Gündüz olsa gene olmaz.
Birbirinizden <laughs> ayrılmayın.
Ben bir daha telsizimi koynuma katarım.
Bilmiyorsanız ayrılma.
Birini de Hanife'ye bırakırım.
Hayır, sen telefonun da yanına al
Ne?
Aşkım şu dağın arkasında telsiz çekmez.
abi.
Bak dur dur.
Çekebilir ya.
Çekmez, çekmez.
Çeke.
Çekti. Çekti, sen aşağı gidiyorsun, ben buradayım. Sen yönü ne bileceksin?
Kız
Senin nerede olduğunu.
Bana bir ateş yakacaksınız, dumanla haberleşeceğiz.
bak bir Hanife, bak Hanife ile biz aynı yerden sesleniyoruz.
Aa,
Hanife'nin sesi aşağıdan gibi geliyormuş Ramazan abiye. Benim sesim yukarıdan.
Fişeği.
Şöyle şöyle.
İşareti şeyi.
Evet, işaret fişeği de olur bak. Ondan da taşıyalım. Zıps, havaya attım mıydı?
Yahu sen boşun.
Yok bu kadara geç gerek yok. Sabah gelin, öğlen
Gece
Baba
Sabah
<laughs> Hanife.
istediğiniz zaman.
aynısı.
sen de ben
Bak sabah olsa da aynısı.
He babacığım.
nerede ben dedemle
Ne var?
Olduktan sonra.
Ayrılmayacaksın. Ayrılmayacaksın.
yukarıdaki asfalta çıktık.
Ya bence de ayrılmayacaksın zaten.
Ben her zaman diyorum bak, bakıyorum mesela, bakıyorum birinizi göremiyorum ya.
İçerideki kulübedeki konteynerdeki sobayı
Hemen sesleniyorum, yanınıza doğru geliyor.
Allah ben ne diyorum?
yaktık.
He.
Ben buluyorsam ya şu tarafta var ya
Duman da dışarıya çıkmış
Aynen.
yukarıda.
görünüyor.
Yan yana gitmiyorum
Ha.
Yani böyle
ya.
Gördünüz.
Ben
yapabiliriz aslında.
Uzaktan gördünüz değil mi?
Ramazan abi şu sırtada bak dedim öbür tarafa. Ondan sonra aşağıda iniş aşağı <laughs> salmış arabayı.
Allah Allah.
Geç ya sen de. Bundan sonra böyle bir şey olmasın. Ne çocuğum?
Evet, bundan sonra olmasın.
Olmasın anne.
Dur.
<laughs>
Çok sıcak.
Çok azıcık yukarı çek
Yandı.
Me
Çok sıcak.
bak.
şunu.
<laughs>
Me ben
Açın birkaç tane de atsana.
Anne şundan at.
atıyorum.
Ben atamayacağım.
Getir at at.
Şu Ali Mirza'nın
Kendimi
Vallahi
kurumuş.
toparlamam lazım.
Korktu ya. Vallahi korktu.
yemin ediyorum var ya,
O benim payım mı?
Şunu tut be aşkım.
kendimden geçtim ya.
Ya geç sen mi ben
Ya bak
Vallahi billahi
mi?
bir annem kaybolsa hadi diyeceğim.
kendimden geçtim.
Veya bizlerden biri hadi
Dayı
Hadi çok.
diyeceğim de.
sen de dikkat et.
Bilmiyor, bilmiyor.
Tamam dayıcığım.
Yer yön bilmiyor.
Kızım sanki sen biliyor musun?
Ne bileyim kız, ben böyle olduğunu bilmiyorum.
Kaybolduktan sonra insan yönünü nasıl bulsun?
Ben Ramazan abinin böyle olduğunu bilsem salar mıyım?
Bir daha yok gari Ramazan'a.
Bir sessiz olun da şurada bir iki dakika dik bir video çekeyim.
Ne?
Nasıl
Telefonumu
Bak baba.
kayboldum?
Baba.
tripoda bastım.
Mantarı bari çek damla.
Baba.
Sıra yazayım.
Baba.
Tamam.
Çekeceğim onu, çek.
Bak canavar işlemiş.
Damla arkanda.
Ya <laughs> kedi işlemiş.
Ne?
Sessiz olun be.
Yok ben yemeyeceğim kanka.
Sessiz olun deyip duruyor bu da ya. Biz niye sessiz olun?
Vermiyor. Ses verse neyse diyeceğim. Ses de vermiyor.
Baba ben gidivereyim.
Burada birkaç tane burada pişiriyoruz.
Bak ben şuraya gideceğim.
Aşkım bir sıklık ya. Nefes nefese kalıyorsun.
Sen benim sesimi duyacak mısın acaba?
Seslenme şansın yok.
Kaybolma oğlum, karanlık etraf.
Ben Ramazan abinin sesi olduğunu bilsem tamam rahatlayacak işim ama karşıdan
<laughs> Sadece
Oradasın.
Belli de değil, değil mi?
iki